Evet, selamünaleyküm kıymetli bağışçılar. Şu anda Dakka'dan Arakan, Myanmar bölgesine, mülteci kampına gidiyoruz.
মহিলা মহোদয়গণ, আসসালামু আলাইকুম। আশা করি আমাদের সাথে আপনাদের উপভোগ।
Cox's Bazar'dan hepinize selamlar. Burası Bangladeş'in Myanmar sınırında bulunan bölgesi. Aslında biz burayı daha çok Arakan mülteci kampı olarak biliyoruz. Çünkü Cox's Bazar'da yaklaşık 800 bin ila 1 milyon arası Arakanlı kardeşimiz mülteci olarak yaşıyorlar. Şimdi kampa doğru ilerleyeceğiz. Benzin dolumunu gerçekleştirdik. Asya'nın vazgeçilmezi olan tuk tuk ile yolumuza devam ediyoruz.
3 gündür o kadar yağmur yağıyordu ki insanlar evden bile çıkamamış. Ama elhamdülillah çok bereketli bir misafirlerimiz var bugün.
Elhamdülillah. Mülteci kampında insanların çoğu hayvancılıkla geçimini sağlamaya çalışıyor. Yol boyunca kurbanlık hayvanları görebiliyorsunuz. İmkansızlıklar içinde iş, uğraş bulup ailesine, evine yemek götürmeye çalışan Arakanlılar. Arakan mülteci kampındayız. Dünyanın en yoğun, en kalabalık mülteci kampı burası. Yüz binlerce Arakanlıyla dolu. Mülteci kampında bir evi ziyaret ediyoruz.
Evet kardeşlerim, burada yaşıyorlar.
Yürümekte zorluk çekiyorum.
Girmek istiyorum buraya. Evet.
Arakan mülteci kampında örnek bir okul ziyaretindeyiz. Burada Arakanlı Müslüman kardeşlerimiz kendi dillerini öğrenmeye devam ediyorlar. Bu kardeşlerimiz maalesef kimliksiz olarak adlandırılan, hiçbir devlet tarafından tanınmayan, çaresiz, acı ve dramı sürekli taze olan kardeşlerimiz. Ama dillerini öğrenip bir gün Myanmar'a, Arakan'a tekrar dönecekleri umuduyla yaşamaya devam ediyorlar. Burası dikiş atölyesi. Bu atölyede Arakanlı dul kadınlar gelip eğitim alıyorlar.
Kamplarda mı yaşıyor hepsi?
Kamplarda yaşıyor. Buralarda eğitim alıyor. Elhamdülillah sizin sahipliğinizde hayatına devam etmeye çalışıyorlar. Ve kendi kültür eğitimleri pratik yapmaya devam ediyor. Elhamdülillah.
Bir mescidi ziyaret ediyoruz şu an. Mescidin adı Merhamet Köyü Mescidi. İkindi namazı vakti Arakanlı kardeşlerimiz namazlarını mescitte eda ediyorlar.
Arakan mülteci kampından yüreğimiz buruk ayrılıyoruz. Gerçekten çok zor şartlar altında yaşadıklarına şahit olduk Arakanlı kardeşlerimizin. Kurban Bayramı'nda kendileriyle beraber olacağız ve bir nebze olsa da sizlerin bizlere emanet olarak vermiş olduğunuz hisseleri kendilerine ulaştıracağız. Gönüllerine su serpmeye çalışacağız. Allah hepinizden ebeden razı olsun. Ülkemizde bayramın birinci günüyken bir Güney Asya ülkesi olan Bangladeş'te bayram yarın başlayacak. Biz de şu an kurbanlıkları görmeye gidiyoruz. Son kontrollerini yapacağız. Yarın kesilmek üzere. Çok ciddi bir trafik var. Birazdan kardeşlerimizle beraber olacağız. Kurbanlıklarımızın kontrolü için bu kampa geldik. İnşallah yarın itibariyle kesimler başlayacak ve akabinde de etlerin dağıtımını gerçekleştireceğiz. Özellikle Arakanlı Müslüman kardeşlerimize.
Tamam, okey.
Görüyorsunuz, etler taksim edilmiş burada. Sırayla kardeşlerimize dağıtılacak. Parçalanmasından, taksimatından hepsine nezaret ettiğimiz gibi şimdi ihtiyaçlı ailelere vermeyi de bizzat kendi elimizle yapıyoruz.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Feçan Ali, kemp 19 17 bolokot táki. Háirator fokkóttun dase kessú gusto asé, ar fuziyan dile ar fuziyan beci kúci óiye, háiratolla beci cúkuriya gora za. Beci cúkuriya óiye, endilla gusto añára kini añára kempot háinno fari. Aijja kurbani dinor mazé añár fuziyan de gusto deki beci kúci óiye. Cúkuriya zanai háiratolla.
Bayramın birinci günü itibariyle Cox's Bazar'da Arakan mülteci kampında bütün kurbanlıklarımızın kesimini tamamladık. Dağıtımlarını gerçekleştirdik. Şimdi Saidpur'a yine uçak yolculuğuyla ulaşmış olduk. Buradan karayoluyla yaklaşık 5-6 saatlik bir yolculukta Lalmonirhat adlı bölgeye varacağız ve orada yapılmış olan ve yapılması planlanan su kuyularının denetimi ve kontrolü yapılacak inşallah. Bangladeş'te Hindistan'a sınır Lalmonirhat bölgesindeyiz. Bu mescidin adı Babur Mescidi. İsmini Hindistan'da rejim tarafından yıkılan mescitten almış ve hemen bu mescidin yanında da Hayrat Yardım'ın açtığı su kuyusu var.
Evet, Lalmonirhat bölgesinde proje odaklı ziyaretlerimiz devam ediyor. Bir arazide yetim eğitim projesi üzerine ekibimiz görüşmeler gerçekleştiriyor.
Sadaka-i cariye. Kaç kişi varmış?
Koto?
Kaç tane talebe var? Çocuk kaç kişi mesela? Nerede eğitimler?
Abi çok kalabalık. 8.000'den fazla.
8.000'den fazla kişi burada yaşıyor. Öyle mi?
Yetimhane, dul kadınlar için dikiş makine eğitimi.
Sürdürülebilir kalkınma projeleri olabilir.
Evet, Dakka Havalimanı'ndayız. Ülkemize dönüyoruz. Kurban beraber olsun diyerek yola çıktık. Hem Arakanlı kardeşlerimizle beraberdik hem de Bangladeşli kardeşlerimizle. Çok güzel bir Kurban Bayramı programı oldu. Bangladeş'ten ayrılıyoruz, ülkemize dönüyoruz. Bir sonraki kurban programında görüşmek üzere.